Arkadaşlar, bir arkadaşımız söylemiş ki 10 yük al, birinci ol. Hangi modda olduğunu söylemediği için çift hesaplaşma giriyorum. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, oyundayız arkadaşlarım. Benim yük toplamam lazım. Arkadaşlar, sizin görevlerinizi de yapmamı istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Şunu almam lazım. Şunu almam lazım. Hadi göre... Oha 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 oha. Ölmem ölmem. Öldüm mü? Hayır ya, nereye ölüyorum? Pusma pusma. Şey topla. Uf. Ölmedim. 100 canım var. Hadi ama yük topla. Evet, 6 yük mü? Arkadaşlar, yapamayacağız galiba ya. Evet, patlattık. Ama öldüm abi, öldüm. Öldüm abi. Ölmedim. Şunları al. Al şunları. Uzakta öldürme. Yüklerini al. Abi iki yükle kaçırdım ya. Yapamadık abi arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Sizin görevlerinizi de yapmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar.